Cenaze namazı için saflarımızı tanzim edelim. Cemaatimiz toparlanıncaya kadar kısaca tarif edelim. Cenaze namazı dört tekbir ile eda edilir. Birinci tekbirden sonra Subhaneke'yi ve Celle Senâuk ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus duayı okuyor. Bilmeyenler Fatiha suresini okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra selam veriyoruz. Hep beraber niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyite için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve likulli ümmetin ecel. Fe izâ câe eceluhum lâ yestehirûne sa'aten ve lâ yestakdimun. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Her ümmetin bir eceli vardır. Onların eceli geldiğinde ne bir saat ileri alınır ne de bir saat geri bırakılır. Merhume Mediha hanımefendinin de eceli geldi ve ahiret yolculuğuna çıktı. Bu son yolculuğunda sizlerden bir hüsnü şehadet, bir de helallik bekliyor. Merhume hanımefendiyi tanıyanlara, bilenlere soruyorum. Onun iyi bir insan, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi her türlü haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Allah rızası için bir daha helal ediniz. Allah-u Teala şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Merhumenin yolculuğunu ve mekanını mübarek eylesin. Cennet müjdesiyle müjdelenen kullarından eylesin. Geride bıraktığı kederli ailesine de sabrı cemil ihsan eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Merhume Edirne Kapı Tokmaktepe mezarlığına defnedilecek. İştirak etmek isteyenler buyursunlar. Aşağıda otobüs varmış, gelmek isteyenler caddeden otobüse binebilir.
Allah razı olsun kardeşim. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.